Sayın Valim, bu hafta hiç okullar açıldı.
Evet.
Şu an Erzurum'da son durum nedir?
Evet. Evet, değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Erzurum'da toplamda 150 bin öğrencimiz var.
Okullarla ilgili alınan tedbirler.
Yaklaşık 11 bin öğretmenimizle 2 yıldır kapalı olan okulları açtık. Gerçekten yani bunu biz de çok arzuluyorduk. Tabii burada okullar açmamızda, pandemiye rağmen açmamızdaki en önemli rol aşılanma. Aşılanma oranında inşallah bir hafta içerisinde mavi kategorisine geçmeyi ümit ediyoruz. Muhtemelen geçeceğiz. Bununla birlikte çift doz aşılama oranını artırmamız lazım. Yani bu aşılama işini çok sıkı tutmamız lazım. Neredeyse öğretmenlerimizin tamamına yakınının aşılandığını biliyoruz Erzurum'da. Lakin aşılanması yapmayan öğretmen arkadaşlarımıza PCR testi veriyorlar biliyorsunuz. Ben tek tek bizzat kendim, vali yardımcılarım, kaymakam arkadaşlarım ve ilçe milli eğitim müdürümüz ekipleriyle haberli ve habersiz okullara ziyaretlerde bulunuyoruz. Ve eksikleri tespit ediyoruz. Tek tek tuvaletlerde sabunumuz var mı? Hijyen malzemesi var mı? Bu çok önemli. Maske var mı? Haberli ve habersiz denetimlerde baktığımda bunların hepsinin yerinde olduğunu gözlemliyoruz. Eksikler olabilir. Özellikle bize gelen işte sosyal medya üzerinden yapılan eleştirilerde servis araçlarıyla ilgili hususlar var. Bunları da biz planlıyoruz. Yani hem servis araç sahiplerinin dinlememiz lazım. Ama önceliğimiz öğrencilerimizi sağlıklı, güvenli bir şekilde evlerinden alıp okula, okuldan alıp evlerine götürmektir. Ondan sonra yani büyük bir sorun yaşamadığımızı değerlendiriyorum. Bununla birlikte yani bir takım arkadaşlar da işte yoğun eleştirilerde bulunanlar da var. Onlara da saygı duyuyoruz. Ama biz yaklaşık 150 bin öğrenciye, 11 bin öğretmenle birlikte onların eğitim ve öğretimine başlamasından dolayı çok mutluyuz. Çok ondan sonra bunu çok heyecanla takip ediyoruz. Okullarımız kapalıyken şehrin adeta enerjisi çocuklar, okullar. Yani çok böyle mutlu değildik ama artık inşallah pandemiye rağmen bu şartlar içerisinde bütün öğrencilerin bir defa en küçük yaşta en büyük yaşa kadar herkesin maske taktığını bizzat kendim gözlemledim. Ondan sonra biz bu işi başaracağız Erzurum olarak. Anne babalar rahat olsun.
Efendim ilk gün tadilatta olan okullardan dolayı öğrenciler başka okullara gönderilmiş. Bunun için biraz geç öğrenciler çıkmış akşam saatlerinde. Bundan dolayı sosyal medyada bayağı bir problemler yaşandı.
Evet. Evet. Efendim şöyle, şimdi biz bu güçlendirme yaptığımız yaklaşık 40-45 tane okul var. Bu okulların İnşaatları 20 gün içerisinde bitecek. 20 gün süre için ikili öğretim yapıyoruz. Bu kalıcı bir şey değil. Biz bu ihaleleri yaparken açık ihale usulüyle yaptık. Pazarlık usulüyle, yani davet usulü, gel arkadaş sen bunu al, sen bunu işte şey yap tarzında değil. İhalede rekabet ve açıklık ilkesi de çok önemli bir ilkedir. Öyle yapsaydık belki de bunu da eleştirecekti insanlar. Haklı olarak bunu eleştireceklerdi. Hal böyle olunca biraz uzamış olabilir ama bu uzama 3 haftalık bir uzama. Daha fazla değil. 3 hafta kadar bütün okullarımızda değil. Güçlendirme yaptığımız okullarda 3 hafta kadar ikili öğretim yapacağız. 3 hafta sonunda herkes kendi okuluna gidecek.
Anlaşıldı.
Yani bu sürekli bir şey değil. Buradan şunu söylemek isterim. Bizi eleştiren dostlara, beni eleştirebilirler. Ben yöneticiyim. Bununla birlikte 2 yıldır pandemiden dolayı kapalı olan okullardaki öğrencilerin ve eğitim camiasının öğretmen arkadaşların moral ihtiyacı var. Yani biraz eleştirirken bizi eleştirsinler, yönetimi eleştirsinler ama eğitim camiasına biraz morale ihtiyaç olduğunu da göz ardı etmesinler. Bu eğitim camiası LGS sınavında Türkiye derecesi yapan bir camia. Yani bu öğretim camiası, öğretmen camiası Erzurum'u 63. sıradan zirvelere taşımış olan bir camia. Hepsine ben gönül dolusu teşekkür ediyorum. Hepsini çok başarılı buluyorum. İnşallah bu başarımız hep birlikte sizlerin de destekleriyle devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Son olarak koronavirüsle ilgili bir genel değerlendirme alabilir miyiz Sayın Valim?
Efendim, koronavirüste Erzurum'da Delta ve Delta Plus varyantı devam ediyor. Bir platoya doğru şey yaptık. Günlük vaka sayısında bir platodayız. Çok yükselmiyor Allah'a şükür ama çok da düşmüyor. Ve hastanemizde, şehir hastanesinde yoğun bakımda yatan hastaların neredeyse tamamının aşısız veyahut da eksik aşılı olan hastalar olduğunu biliyoruz. Onun için 12 yaşını dolduran çocuklara da açıldı. Herkes aşı olmaya davet ediyoruz. Artık biz devlet olarak katiyen istemiyoruz ki yeniden yasaklama gelsin, yeniden işte kapanmalar olsun. Katiyen böyle bir şey istemiyoruz. Ama bunun olmaması için de vatandaşlarımızın bir an evvel aşı olması lazım. Aşısızların pandemisi gibi durum yaşanıyor. Hakikaten öyle. Erzurum için de bu geçerli. Yoğun bakımda yoğunluk var, onu söyleyeyim. Delta varyantı ağır seyrettiğini gözlemliyoruz Delta varyantının. Yani Hastaların durumu aniden kötüleşiyor gibi bir bilgi var. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu işi böyle şansa bırakmasın vatandaşlarımız. Ben korona geçirdim ve çok da ağır geçirdim. Yani bunu ben bilirim neler yaşadığımı. Hafif geçirenlere herkes özeniyor. İnsanlar ne olur lütfen hayatlarıyla kumar oynamasınlar. Vatandaşlarımız hayatlarıyla kumar oynamasınlar. Bu virüse dünyada yaşayan herkes maruz kalacak. Ya doğrudan virüsle maruz kalacağız ya da aşıyla. Aşıyla maruz kalsınlar. Ben diyorum ki keşke aşımı çift doz yaptırdıktan sonra bu virüse maruz kalsaydım. Ben tek doz aşıdan ikinci doz olacakken maruz kaldım ve dediğim gibi yani zor atlattım diyebilirim. Onun için hiç şakası olmayan bir salgın böyle ondan sonra hani hakikaten yani yersiz açıklamalara, yersiz şeylere itibar etmesin vatandaşlarımız. Bunlar içerisinde bazıları da böyle hani şeyde sağlık çalışanları da var ama yani aşıdan daha geçerli ve daha doğru başka bir mücadele aracımız yok. Henüz ilacı bulunmadı bu işin.
Aşılanma oranı nedir efendim? Erzurum'da şu an.
Aşılanma oranında işte dediğim gibi bir hafta 10 gün içerisinde %75'lere ulaşacağımızı tahmin ediyorum. Ona ulaştığımızda zaten sarıdan mavi kategoriye geçeceğiz. Biz sabırla bütün vatandaşlarımızı, sırası gelen herkesi kapı kapı dolaşıyoruz ve vatandaşlarımızı aşılamak istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.